Cennette nimetlerin en büyüğü tabi oradaki o ağaçlar, meyveler, köşkler, köşklerin altında akan nehirler, çeşit çeşit nehirler, süt nehirleri, bal nehirleri, bunlar değildir. Huriler, bunlar değil, asıl nimetler bunlar değil. Asıl nimet cemalullah'tır. Allah Azze ve Celle'nin cemalidir. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor. Allah Azze ve Celle cemalini gösterdiği zaman cennet ehline, cennet ehlinin yanında hiçbir nimet onun kadar güzel olmamıştır buyuruyor. O kadar nimetler tadacaklar cennette ama Allah Azze ve Celle'nin cemali kadar lezzet almayacaklar. Allah Azze ve Celle hepimizi kendi cemaliyle müşerref kılsın. Onun cemalini müşahede edenlerden eylesin hepimizi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hadis-i şerifte buyuruyor. Cennetlikler cennete ve cehennemlikler de cehenneme girince cennetliklere şöyle seslenilir. Ey cennetlikler! Allahu Teala size bir şey vaat etmişti. Şimdi onu gerçekleştirmek istiyor. Cennetlikler de bu çağrıya şöyle cevap verirler. O vaat nedir ki acaba? Halbuki Allahu Teala bizim amellerimizin sevap kefesini baskın kılarak yüzlerimizi ağartmadı mı? Bizi cennete koyup cehennemden uzaklaştırmadı mı? Biz daha ne isteyebiliriz ki derler. Allah Azze ve Celle'nin cemalini çünkü o esnada hatırlarına gelmiyor. Bunun üzerine perde kalkıverir ve Allah Azze ve Celle'nin cemalini müşahede ederler. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor. Nefsim kudret elinde tutan Allah'a yemin ederim. Cennetliklere verilen hiçbir şey onun cemalini görmek kadar güzel olmayacaktır buyuruyor. Hiçbir şey, yani orada bütün nimetlerin lezzetini bir arada toplasalar Allah Azze ve Celle'nin cemali kadar o kişilere lezzet vermeyecektir. Allah Azze ve Celle'nin cemalini müşahede etme konusunda ehli sünnet alimleri hepsi ittifak etmişler. Bazı insanlar yok göremezler derler ama ayet-i kerime ile de sabit olduğu için Ehli sünnet alimleri hepsi ittifak ile müminler cennette Allah Azze ve Celle'nin cemalini müşahede edecekler buyuruyor. Çünkü Allah Azze ve Celle ayet-i kerimede buyuruyor: "Vucuhu yevmeizin nâziratun ila rabbiha nâzira." O gün kıyamet gününde cennette nice yüzler o gün ışıldar, parlar. Rabbine nazır, onun cemaline bakmaktadır buyuruyor. Ayet-i kerimedir bu. Ayet-i kerimenin üstünde herhangi bir şey olamaz. Herhangi bir söz, herhangi bir görüş olamaz. Onun için cemalullah haktır ve müminler Allah Azze ve Celle'nin cemalini görecektir inşallah Teala. Allah Azze ve Celle hepimizi kendi cemaliyle müşerref kılsın.